Merhaba herkese, ben Berkay Bütün. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik bölümünde 2. sınıfa geçmiş bulunmaktayım. İlk olarak okulumuzun konumundan ve ulaşımından bahsetmem gerekirse çok güzel bir yeşillik ve ormanlık bir alana yayılmış kampüstür. Aslında tek kampüs olmasına rağmen okulun içerisinden geçen Marmaray kampüsü ikiye bölmüş durumda. Aynı zamanda İstanbul ve Gebze arasında ulaşımı aşırı rahatlatmıştır. KYK yurdu ise 45 dakikalık bir mesafede Gebze'nin Muallimköy ilçesinde bulunmaktadır. KYK yurdu haricinde okulun çevresinde özel yurtlar da vardır. Şimdi bölümümüzle alakalı bilgiler vermek istiyorum. 2009 yılında faaliyete başlayan biyomühendislik bölümümüz bilimsel araştırma eksenli faaliyet göstermek ile birlikte 2017 güz döneminden itibaren aktif lisans eğitim öğretime başlamış bulunmaktadır. Aynı zamanda %100 İngilizce eğitim vermektedir. Biyomühendislik, fizik, kimya, moleküler biyoloji, genetik ve matematik gibi temel bilimlerle mühendislik bilimlerini birleştirerek interdisipliner bir yaklaşımla biyolojik sistemlerdeki problemlere çözüm arayan bir bilim dalıdır. Bu sene pandemi şartlarında geçen eğitim tabii ki istenildiği gibi olmasa da hocalarımız ve bizler bu dönemi mümkün olduğunca aktif bir şekilde geçirmeye çalıştık diyebilirim. Ayrıca benim açımdan verimli geçmesini sağlayan en önemli etkenlerden biri bölümümüzün kulübü BIOS, yani Biyomühendislik Topluluğu oldu. BIOS geçen sene yazın online dönemde kurulmasına rağmen aktif ve hızlı bir şekilde büyüdü. Pek çok webinar ve etkinlik düzenleyerek online dönemde geleceğimize ışık tuttu. Birinci BIOS Biyomühendislik Kongresi düzenlendi. BIOS kariyer etkinliğiyle etkin firmalarla önemli çalışmalar yapan hocalar sayesinde birçok öğrencinin staj bulmasında öncülük yaptı diyebilirim. Sonrasında düzenlenen ve benim de moderatörlüğünü yaptığım BioDays etkinliğiyle biyomühendisliğin alt alanında çalışmalar yapan hocalarla tanışmamızı ve bölümümüzü daha iyi tanımamızı sağladı. Ardından yine moderatörlüğünü yapmış olduğum BIOS and Beyond etkinliğiyle mezun biyomühendis hocalarla tanışıp yurt dışı olanakları, yüksek lisans ve doktora hakkında önemli bilgiler elde ettim. Ve Türkiye'nin ilk biyomühendislik dergisi olan BioScience çıkarıldı. Ayrıca 14 farklı üniversiteden 73 kişilik öğrenci kadrosuyla ülkenin dört bir yanındaki okuyucularıyla buluştu. Ben de bu derginin astrobiyoloji alt başlığında yazarlık yapma imkanını buldum. Önümüzdeki sene ise kulübümüzün başkan yardımcılığı görevinde bulunacağım. Ve sizlere de 2020-2021 URAP sıralamasında ilk 10'da olan okulumuz, alanında uzman birçok profesör barındıran bölümümüzde aynı zamanda üyelerin istekleri ve seçimleri doğrultusunda aktif ve başarılı çalışmalar yapan, her zaman yanımızda olacak olan kulübümüzde görmekten onur ve mutluluk duyarız. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.